Herkese selam arkadaşlar. Bugün Knightmare Tower'ın son bölümüyle karşınızdayım. Lafı uzatmadan başlayalım. Az önce bir deneme yaparken öldük. Son saniyede bizi telef ettiler. İnşallah görüntüde seste bir sıkıntı olmaz. Yeni bilgisayara geçtim ama bu oyunda bir sıkıntı var. Bu oyun tam olarak bana bilgisayar iyi olmasına rağmen 60 FPS çektirmiyor. Kasma yaşatıyor. Ben de küçük ekran aldım. Bakalım ne olacak. İyi lan, çok kısa sürede geldim ha. Az önce bu kadar şanslı değildim. Az önce yukarıya 1 dakika 30 saniyede çıkmıştım. Bu sefer daha hızlı oldu. Baba ses yok. İnşallah benim sesim geliyordur ha. Oyunun sesi kulaklığa gelmiyor da. İnşallah. Hiç oyunun sesini kıstım. İnşallah benim sesim geliyordur. Biraz daha kısalım. Ben çok oldu da. 35 kafi. Çocuğu oradan oradan sıkıyor ya. Tamam, canı fullledik. Allah. Don't Starve çekeceğim. Herhangi bir sıkıntı olmaz ise. Normalde Together olarak alındı bana oyun. Hediye geldi zamanında. Ama oynayacak arkadaş bulursam Together, bulamazsam normal tek başıma. Oğlum bu ne ya? Öldüm ben yine. Oyuna difficulty mi geldi? Zorluk mu geldi? Bir can. Allah. Ölmek istemiyorum.
Oh. Oh, elim ayağım titredi. <laughs> Oh. Lan öleceğim sandım. Diken de çıkabilirdi ha. Of, bir canla. Evet. Oyunun başında ilk videoda bir kuş gelmişti. Prensesi kurtar diye ağzında bir kağıtla geldi. Ve kurtarmamız gereken prensesler kuşmuş. Bu da prenses. Bak. Hikayeyi anlattı. Onların kilitli kaldığı yer de orasıymış. <laughs> Biz bu elemanı öldürdük. Hiçlik boyutuna bizi çekti. Ve burada ana hikaye görevi normalde bitiyor. Bütün prensesler kurtarıldı. Lan bir dakika. Neyse. Hikayeyi anlatmaya devam edeyim. İşte bütün prensesleri kurtardık. O eleman normalde şeyde oynamasam, kolda oynamasam hangi tuş hangi tuş bilmediğim için adam akıllı. Ana menü yazıyor. Orada oyunun menüsünde Survivor yok. Orada hayatta kalma modu açık değildi ana hikayeyi bitirene kadar. Ana hikayeyi bitirdikten sonra hiçlik boyutunda, pardon sonsuzluk boyutunda yine bu yaratıkların daha büyük, daha gelişmiş halleri, son versiyonlarıyla kapışıyoruz ve yine böyle solda harita var ya, orada kademe kademe tahtalar var. Yine o prensesleri kurtardığımız alan gibi. Ama bu sefer prenses yok. Yine statü statü yerler var. İşte yine amaç o kuru kafaya ulaşıp o elemanı kesmek. Ama ben hikaye modunu bitirdiğim için artık daha da bu oyuna devam etmeyeceğim. Çünkü çekiyorum, bu sefer devamı gelmiyor. Birçok oyunun öyle, Postal'ın mesela, ama o da şundan kaynaklı. Bilgisayarım eskiydi. Ondan dolayıdır. Videolara yarım ya da daha doğrusu bilgisayar bozulduğu için yarım bıraktım. Şimdi onları da tamamlamak istiyorum. Onları tamamladıktan sonra artık yeni serilere, mesela işte dediğim gibi uzun bir süre şeye gidecek. Kanalda. Nedir onun ismi? İşte Don't Starve oynayacağım. Öylelikle bir geri dönüş yapalım dedik. Şimdi bu kadar. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum ilk videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.